Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dediğim gibi iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Ama bilgisayardan. Şimdi birinci güne başlayalım. Evet, karşımızda gene şey var. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Tabii ki de olur. Ben kendi çöplüğüme bir tane pizzacı açamadım. Una mı? Una olmasın o. Neyse. Tip, yalnız 1, 2, 3, 4, 6 tane dişim var abi. Hani 36 tane. Neyse. Una mı peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim soslu ve peynirli. Başka ne de olabilirdi yani. Zaten sadece sosla peynir var. 58 bin, ay 58 bin, 58 TL dolar paramız var. Şöyle hemen şöyle. Heh. Seni de şöyle koyalım. Tamam. Şimdi şunu hemen arttırak. 6 dilime kes demiş. 6 dilim tamam. Şöyle, şöyle bir de şöyle. Heh. Bakayım. Mükemmel. Ne sandın? Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Aynen aynen. Asla usta fırıncı olamayacaksın. <laughs> Göreceksin oğlum. Senin o dükkanı kapattıracağım lan. Bekle. Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tabii ki de deneyebilirsin. Peynirli pizzamızı. Peynirli. Şöyle koy gitsin işte ya. Şunu da hazırlayalım. Zaten peynirli başka neli isteyecekler. Tabii yarabbim. Şöyle bunları da beleş hazırlayalım işte. En azından diğerlerinde uğraşmayız hani. Anladınız? Yani. Birkaç müşteri alırız ya. Bu gidişle. Şimdi hemen al bakayım abim. Hayatımın geri kalanını yiyeceğim hiçbir pizza bu kadar iyi olmuyor. Tamam tamam hadi yürü. Hop. Oğlum dükkan niye bu kadar boş? Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ne? Evet, bazen unun saf tadını sade pizza istiyor. Oğlum ben bu kadar boşuna mı uğraştım? Ne yapacağım? O zaman mecburi şunu çöpe atacağız. Ya da onu atamıyoruz. Abi ben o kadar uğraştım bu pizzalara. Hamur istiyor adam ya. Gelmiş hamur istiyor.
Hadi sen ilerle. E bunu da mı çöpe atacağız ya? Yazık ya. O kadar başında uğraştım. Ya müşteri gelip benden boş lavaş niye istiyor oğlum? Ya boş lavaşı... Tövbe yarabbi. Boş lavaşı ne yapacaksın? Boş. Allah'ım sen bana sabır ver. Kesmeye de gerek yok diyor bir de utanmadan. Al lan şunu. Zaten tipine benziyor boş lavaşta. Selam. Bir peynirli pizza. Kesmeyi unutma diyor. Ben unutacağım. Ay, ay hayır. Yanlışlıkla 3 defa fırına <laughs> geçirdim. Ya ben battım. İlk günden dükkanı batırdım. Mükemmel oynuyorum arkadaşlar. Yandı ya. Pizza yandı. Bunu mu koysak? Yok ya şimdi. Laf mahveder. Hiç umurumda değil. Gel artık. Heh, çok şükür. Harikulade vay be. Ne sandın? Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Ne paketi? Sevgili Fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabilir. Uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimize DPD. Aa, şey geldi. Tablet. Tamam. Şimdi güzel tabletimiz de var artık. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Tamam diyor. Uğra uğra, ben sana çok güzel bir pizza yapacağım. Toplam kar 19. 19 TL kar etmiş. 19 TL neyime yarayacak? Ay sucukları açtık. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursalamasınız? Ve başka. Bir başka haberimiz 4 malzeme festivali yaklaştık. Tamam geç. PA olarak tüm ailesini destekleyen güvenilir ve sevgili olan fırıncı babaların babalar gününü içten dileklerimizi kutlarız. Hayatınızda size her şeye rağmen destekleyen babalarınız sevgiyle ve baharatlı biber pizzacısının adresini olacağınız yeni pizzalarla yediğimizde güzel pizza. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair... Tamam tamam hadi geç geç geç. Umurumda değilsiniz.
Gene mi bu tipsiz geldi ya? Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birincilikte oynamak için nerede Tamam, hadi hadi hadi. Sucuklunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Lan bebe dilimleri görmek istemiyorum. Bak, o senin o altı dişini de sökerim ha. Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Ne malzeme bana ne oğlum? Müthiş yaptım yalnız. Bu pizzayı beğenmeyen de yani ne bileyim. Aa, mikrofon aşağı kaymış. Altı. Şimdi. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ya git la, o altı dişini de sökmezsen var ya, bak şu tipe bak Allah için. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Yo, ben lahmacunun üstüne koyacağım sucukları. Öyle olmaz abi. Bir pizza demişsin. Ben lahmacuna koyacağım şimdi bak. Tövbe yarabbim ya. Koy şunu da. At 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 gitsin, at gitsin. Hadi hızlı gel. Ay, çöp kutusuna bak. Üç tane pizzam şuraya gitti ya. Dedi dedi dedi. Hadi ya, gel artık. Pıtı pıtı pıtı. Ha, gelmiş. Şimdi şunu şöyle keselim. Mükemmel kestim. Al abim. Hayatım bu pizzayla değişiyor. Okumayı unuttum. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peyniri kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Sos olmadan. Hamura peyniri koy ve sos koyma. Abi ne değişik tatlar var sizde ya. Tövbe yarabbi. Sos koymadan peynirli pizza yani, onun yerine git ekmek arası peynir yap ye yani. Bir de geliyor boşuna boşuna para harcıyor. Git ekmek arası peynir yap. Valla bu oyundaki müşterilerin zekası gerçekten ultra mega. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Tanıştır. Tanıştırma mı dedik? Tövbe yarabbim. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ne? Ben de düşünemiyorum.
Bak şimdi. O kulaklarını var ya, çok kocaman ya, ben onları birazdan küçülteceğim, merak etme bak. Tövbe yarabbim. Ya Allah'ım. Niye böyle değişik müşteriler geliyor? Niye ya? Düzgünce sucuklu istiyorum da işte ya. Ne diyor sucuklu kadar, neydi ne diyordu? At gitsin işte şöyle. Şöyle geç. Ne diyor? Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Neyi? Ben de düşünemiyorum. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. Pizza mükemmel mi? Ana dükkanı kapattık. Kaç dolar kâr ettik? 20, ay, 21 dolar kâr etmişiz. Aa, çok güzel değil aslında. Çok kötü. Bu ne ya? Bunlar ne böyle? Tezgah lan bu. Tezgah lan. Oğlum 25'e bunu alacağım. Geri gel. Heh, çok şükür. Yükseltmeler. Masa alsam müşteri oranının gelmesini arttırır. Masa alalım. Dükkan bir dolsun hele. Yani gerçekten dükkan o kadar boş ki şu an. İnek mi yemeyi düşünüyorum? Tövbe yarabbim. Bak ben bu adamı hiç sevmiyorum. 5000 malzemesinden birini deneyin. Denemeyeceğim. Bana ne? Benim pizzalarım daha güzel. Ha, benim pizzalarımı yemeye gelin. Mutlu müşteri bir. Bir oyun gününde pizza çöpe atma. İlk günden 3 tane pizza attık. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Hayır. İnsanlar kararsız ve çaylak ikiye bölünmüş karar yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım. Bak şimdi ben sana yarı peynirli yarı sucuklu yapacağım. Hem de o kadar güzel yapacağım ki. Biliyorum abi. Biliyorum. Beni bir sal. Beni bir sal. Ben bunu kendim yapmak istiyorum şu an. Çok iyi. Tamam. Şimdi şuraya da sucukları ekleyelim. Bak bu pizzayı beğenmeyen de ne bileyim yani ya. Gerçekten. Öf.
Şöyle hemen kes. Kes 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 kes. Güzel. Oh, hiç de fena değilmiş. Fena değilmiş. Aha evet, fenalı pizza. Ne demeye çalışıyor? İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu. Niye bu kadar küçük kalmış? Yarı peynirli, yarı sucuklu. Sucuk, sucuk, sucuk. Yarı peynir, yarı sucuk. Peynir şuraya gelsin. Sucuk da şuraya gelsin. Bugün sonra bir tane dilenci geliyordu. Aa, bir tane şuraya koydum. Hayır. Hayır. Gel gel hadi hadi hadi, hadi abi topla gel topla gel. Şu ne ya, şurada ünlem gösteriyor. Bana ne premiumsa. Neredeyse mükemmel. Menüde daha fazla seçeneğiniz olduğunda tekrar geleceğim. Sen ilk başta kendi boyunu uzat da öyle gel. Göremiyorum seni. Tezgahın aşağısında kalıyor. Tövbe yarabbim ya. Niye böyle değişik tipler geliyor bana? Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Tamam, kesmeden sucuklu bir pizza. Peynirli sucuklu bir pizza. Çok şükür düzgün bir sipariş veren oldu. Onu da düzgün veremedi ama neyse, en düzgünü şu an bu içlerinden. At gitsin işte. Sucukları bir de düzenli mi koyacağım? Picasso muyum ben? Tövbe yarabbim. İlerle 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 ilerle. Gel artık. Heh. Kesmeye gerek yok demişti. Ya kesmeye gerek yok demişti. Pizza için teşekkürler diyor. Abi beğenmedi çok fazla ya. 84.62 paramız. Selam. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Karşıdaki pizzacının her şeyi bitiyor. O yüzden karşıdaki pizzacıya gitmeyin. Bana gelin dostum. Geç. Hamuru koyalım da şöyle dursun.
Oh my gosh. Bunu da kestik. Oh, çok şükür bu müşteriyi de atlattık. Sen nasıl bir güzelliksin? Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Yürü. Uza. Sen gel bakayım. Ya siz niye küçüksünüz? Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy. Ne? Sadece sucuk, peyniri ve sosa gerekiyor. Tamam lan, sucuk koyalım hadi. Bak bilerek bol sucuk koydum. Beğenmezse beğenmesi bana da umurumda değil. Kesmeye gerek var mı? Umarım kesmeye gerek vardır. Kesmeye gerek varmış. Çünkü şeyler çıktı. Bu pizza benim gül goncam. Ya yürü. Şu ana kadar hiç kötü şey almadık maşallah. Hep böyle devam. Oha saç tövbe. Ayı arkanda ayı mı? Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten çok güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. Dört bilime böl bilim dört dilime. Yarısına sucuk, yarısına peynir. Tamam. O nasıl bir şey ya? Dur. Şöyle koy şuraya, koy şuraya, koy. Gel, gel. Umarım beğenirsin ablacığım. Valla yani o kadar uğraştık. Ben sucukları mükemmel koydum. Ben Picasso'yum. Ama pizza Picasso'su. Dört dilime böl demiş. Hemen dörde bölelim. Şey ay- ayırtmış işte ya. Güzel pizza sanırım. Burası benim yeni pizza mekanım olacak. Adamsınız. Tamam hadi git. Aa, dilenci lütfen, çok açım. Evet diye. Ne olursa olsun teşekkürler. Bu dilenciye çok fazla bir şey vermeye gerek yok. Hadi yallah. Hadi. Hadi. Galiba üçüncü gündeyiz, evet. Yalnız bak. Şu sucuk bir dakika, bak şöyle keseceğim. Hani her yerden sucuğun tadı gelsin, anladın mı? Hani öyle bir keseceğim ki bak. Heh. Bu ne biçim bir şey oldu bu ya. Neyse. Al abi ya, yersin, sucuğun tadı aroma koydum biraz ama neyse. Teşekkür ederim. Para verdi lan. Open. Kaç? 53 TL, 53 dolar kar etmişiz. Hayır. Hayır, reklam çıktı. Hayır, reklam çıktı arkadaşlar. Reklam çıktı. Bir saniye. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve bay bay.